Yeni plancıya da gerek olmadan imar dairemiz bu planı yapacak.
Aynen.
Zaten kurum görüşleri aynı. Bir değişiklik olmadığı için çok kısa sürede kurum görüşleri de alınacak. Dolayısıyla hep beraber o sizin yaptığınız planı beraber uygulayacağız.
Balıkesir bandırma, boş ver gitsin aldırma. Kaçan balık büyük olur, kaçamayan ızgara. Balıkesir bandırma, boş ver gitsin aldırma. Kaçan balık büyük olur, kaçamayan ızgara.
Dursun Mirza Başkanımı gerçekten büyük böyle ince ince kelime seçiyor aradan, siyaset yapıyor.
Sonra gerek yok.
Sizin planınız diyor.
E tabii ya.
Bir.
O kadar olur.
Şimdi bir. Ocak ayında Balıkesir
Zorla Şerafettin Başkan'ı konuşturacak.
konuşsun başkanım.
Tamam.
Hepsine verecek cevabımız var elhamdülillah. Şimdi bir, bir Ocak ayında Edremit ve Bandırma'nın bir bölü beş binlik planlarını değişikliği için, revizyon planları için İmar Komisyon ve Meclis gündemine aldık. Cumhuriyet Halk Partisi iki tane yerde değişiklik yaptı. Bir, Bandırma Belediyesi'nde Tolga Tosun'un yerine Dursun Mirza Başkan, iki Hasan Aslan Başkan'ın yerine Mehmet Başkan. Biz kendi aramızda yapmış olduğumuz konuşmada bunu seçimden sonra yapalım dedik ve bu ortak mutabakatla Ali Kemal Başkanımı ben Yasin Sagay, geçen dönemin Büyükşehir Başkan Vekili olarak bütün ilçelerdeki yaptığımızda hiçbir toplantıyı katır, kaçırmayan tek ilçe belediye başkanı. Yüzü burada. Geldi aşağıda gece gündüz toplantı yaptık beş binlikte. Bir, Bandırma bu buraya getirdiği, sonra bunu çok bilen Ordinarius Şerafettin abim, bir imar, imar profesörü.
Heh, şimdi Şe- Şerafettin Başkan, artık sen rahat rahat konuşabilirsin.
Evet. Evet, rahat ol, söz hakkı veriyorum. Ordinarius Şerafettin abim gelir gelmez bu planı hemen geri çekti. Bir dakika bu hatalı dedi. Tamam.
Vardır bir şey.
İndirdik aşağıya komisyona. Bandırma'daki çalışkanlar mevkini plandan çıkardı. Nüfusu ben burada kullanmayayım dedi.
Tamam.
Ortak bir mutabakat var başkanım. Çalışkanların plan olmaması, konut olmaması yönünde Cumhuriyet Halk Partisi, AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi ortak bir mutabakat var.
Tamam.
Bakın ben tane tane anlatıyorum. Dursun abi gibi köprü için son çıkışlardan sağa sola çıkmıyorum. Ortak bir mutabakat var. Dedim ki ne yapmak istiyorsun Şerafettin abi? Ben bu planı yapacağım. Bize sunum yap diyorum. Akif'le biz komisyonda otururken zil çalıyor, diğer tarafa geçiyorlar, konuşuyorlar, konuşuyorlar, geliyorlar. Hani birlikte yönetecektik? Fıs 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 fıs. Ondan sonra birlikte yönetecektik. Geliyorlar oraya, diyorlar ki Yasin Efendi sen AK Parti grubu olarak evet ver. Öyle yağma yok. Biz göreceğiz, bileceğiz, inceleyeceğiz, yapacağız.
Tabii.
Bir kere Allah için söyle güzel başkanım, sana bir müsaade et başkanım dedik mi? beş binlik plan toplantısında etmedik. Bizim ilçe başkanımız var Bandırma'da. Bizim belediye meclis üyelerimiz var. Bizim imar komisyonumuz var. Herhangi bir sunum alındığında çağırıp da böyle yapacağız, burada eksiğimiz var dendi mi? Denmedi. Aynı sizin hazırladıkları plana ben buradan sesimi duyunca ufak tefek değişiklikler diye. Sen Ayşe'yi Fatma yaptın, bizim haberimiz yok.
Neyi bahsediyorsun Sayın Dursun Başkan? Ben buradaki Bandırma'da şimdi ne yapıyoruz? Bu arkadaşımız yeni geldi İmar Daire Başkanı. Diğer komisyon üyelerimiz şahit. Akif Başkan orada. Sayın Başkanım, sen bu şirkete üç ay daha uzatma ver dedik. Ordinarius Profesör Şerafettin abiye. Hayır, ben hallederim dedi. Dedi mi? Şahitlerimle beraber söylüyorum dedi. Dedik ki buna plana itiraz olacak. Biz rahmetli Veysel Çiftçi Parkı'nı yanlışlıkla konut yapmışık. Karesi de örneklendiriyorum. Az önce Mehmet abimin dediği geçmiş hafıza. Parkı konut yapmışık. Adamın evini de park yapmışık. Allah'tan takas yapıp düzeltebildik dedim. Bak başkanım, bu plancı Dursun. Bu çalışkanlar hareketin çok doğru. Sen karışma, biz çok biliyoruz dedi. Bir de özgüven patlaması muhteşem. Geldi arkadaşlar, yeni geldi. Başkanım dediler. Biz bu itiraza hiçbirimiz doğru yaptılar. Bürokrasi olarak imza atarsak büyük sıkıntıya düşeriz. İtiraz eden başka, planı yapan başka, cevabı veren başka. Ne diyor Dursun Başkan? Yasin mahkemeye gitti diyor. Senin başlangıcın yanlış. Başkanım, kametlenmeden farz namazına durulmaz. Senin namazın niyeti yanlış bir kere. Biz hepsini bu yol haritasını söyledik. Kim kaybetti?
Tamam.
Bir buçuk sene, üç ayda bizden gitti. İki seneden beri beş binlik plan Bandırma'da bekliyor. Şimdi yine aynı fıs fısa giderseler yine yapamazlar.
Yok.
Ben de bunu tarihi not olarak bu mecliste söylüyorum.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ ol.
Bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var benim farkıma. Kalmaz aklım başka yerde, ne işim var başka yerde. Bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma.